Sosyal medyada çok görüyorum, çok duyuyorum. Üstada böyle şirkle ifade eden insanlar var. Ben o kardeşlere cevap verme ihtiyacı hissetmiyorum. Ben o kardeşler hakkında şöyle üzülüyorum. altı bin kusur sayfa eser içerisinde mübalağasız üçte ikilik bölümünde azami tevhidi ders veren ve bunu yaptığı zamanlar halihazırda devam eden o hizmet, o zamanlarda bunu cansipirane yapan ve kendini en ufak bir medü senaat kabul etmeyen, kendini az fark noksan kusurdan mağda hiçbir şey görmeyen bir zata sen müşrik deyip onun ifadelerinden şirk çıkarıp bunu da böyle sosyal medyada yayınlayıp böyle büyük bir gıybetin altına imza atıyorsan vallahi kardeşim Allah senin yardımcın olsun, ben sana hiçbir şey demiyorum yani. Hani bir insan birisini itham ederken hayatına bakacaksın, eserlerine bakacaksın yani. Risale'ni okumamış, Google'dan oradan buradan duyduğu bilgilerle Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine haşa vaşa kendini peygamber iddia ediyor, kendisine vahiy geldiğini ifade ediyor. Bu adam işte müşriktir gibi ifadeler kullanılıyor. Ben şaşırıyorum, kalıyorum, bakıyorum. Kur'an'la hesapta bu kadar iştigal edip de bu kadar nasipsiz kalınmaz ya.